Konya Büyükşehir Belediyesi bünyesinde kurulduğu günden bugüne komekler yetişkinlerin olduğu kadar çocukların da gözdesi. Genç komekler yıl içerisinde olduğu gibi yıl sonunda tatili değerlendirmek için öğrencilerin ve ailelerinin ilk tercihi. Genç Komek Yaz Okulu'nda öğrenciler Kur'an-ı Kerim, değerler eğitimi, gezi ve kamp programları, sportif aktiviteler, sanat, el becerisi gibi derslerin yanında yaz kamplarına da katılıyor. Beyşehir yolu üzerindeki kent ormanında ve Meramdutlu Kır kamp alanında on sekiz Ağustos'a kadar sürecek kamplarda Survivor parkuru, çarkıfelek, basketbol atışı, tırmanma duvarı, lobut devirme, langırt, okçuluk, kuyruk yakalama, sandalye kapmaca gibi oyunlar oynayarak yazın tadını doyasıya çıkaran öğrenciler dinlenme zamanlarında da ilk yardım, sağlıklı beslenme konularında eğitimlere katılarak bilinçleniyor.
Ne gelecek bakalım, ne gelecek, ne gelecek? Yine puan geldi.
Konya Büyükşehir Belediye Başkanı Uğur İbrahim Altay, on sekiz Ağustos'a kadar sürecek Genç Komek Yaz kamplarında on iki bin öğrenciyi misafir edeceklerini belirterek, yarınlarımızın teminatı çocuklarımız için her şeyin en güzelini ve iyisini yapmaya devam edeceğiz dedi. Yaz kampına katılan öğrenciler etkinlikler sayesinde çok eğlendiklerini söyleyerek emeği geçenlere teşekkür etti.
Evet, ben çok beğendim. Okçuluk en sevdiğim. O yüzden okçuluğu daha çok sevdim.
Kome'yi çok seviyorum. Sevdiğim için geldim. Geçen sene de gelmiştim. Kome kurslarını çok seviyoruz. İyi ki varlar.
Çok eğlenceli geçiriyorum arkadaşlarımla zamanı değerlendiriyoruz. Çok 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 teşekkür ederim. Konya Büyükşehir Belediyesi'ni çok seviyorum.